Bademcik ve geniz etini isterseniz önce bir tarif ederek başlayalım. Tam olarak nedir, nerede bulunur? Sonra en azından konuştuğumuz alanın izleyicilerimize sınırını çizerek başlamış olalım hocam lütfen.
Bu konu çoğunun tuhafına gidebilir ama toplumda o kadar sıktır ki bademciği tanımayan yoktur. Ama gene de biz küçük bir hatırlatmada bulunalım.
Evet.
Eğer aynaya baktığımız zaman ağzımızı açarsak şöyle, içini bir ışıkla aydınlatırsak dilin bitiminde boğazın sağında ve solunda iki büyük bilye gibi, bazen bilye, bazen badem gibi, bazen patates gibi büyük organlar. Bunlara bademcik diyoruz. Bademciklerin bir kardeşi daha var. Burun, geniz etimiz. Geniz etimizde burnun bitiminde görmediğimiz yerde ancak filmlerle falan değerlendirebiliyoruz ya da kamerayla girip görebiliyoruz. Aynı işlevi gören organlar bunlar. Vücudun lenf nodu organları bunlar. Yani dışarıdan bir mikrop geldiği zaman onu ilk tutan organ bademcikler.
Bir tür süzgeç yani.
Süzgeç, evet. Bademciklerin üzeri beyaz beyaz kaplanır. Ateşi çıkar hastanın. Tüm vücutta ağrı olur. Bunlar tedaviyle geçer. İlaç tedavisi uyguluyoruz. Hap tedavisine cevap vermeyenlerde enjeksiyonlar, iğneler kullanıyoruz bazen. Halk arasında iğne dediğimiz tedaviler kullanabiliyoruz. Ya da geniz akıntıları, sinüzit tarzında geniz eti iltihabı oluyor. Bunlara tedavi ediyoruz. Normal ilaçlarla tedavi ediyoruz. Bir de kronik tonsilit dediğimiz bir durum var. Yani süreç uzamıştır. Bademcik için özellikle konuşacak olursak ya bademcikler büyüktür normalden. Biraz önce gördük. Kissing tonsil dediğimiz öpüşen bademcikler bu hastanın nefes almasını, yemesini, konuşmasını engeller. Ağzında hep bir şey varmış gibi konuşur mesela. Bu büyüklüğünden dolayı kronik tonsilit diyoruz biz buna. Ama bazen de olur ki yılda bir iki kere normal dedik ya, hatta olması gerekiyor dedik ya, 4-5 kere bademcik iltihabı olur. Bazen abartır, her ay bademcik iltihabı olur. Bunlar kesinlikle kronik tonsil dediğimiz bademcik iltihapları, bunlara cerrahi tedaviler gerekiyor zaten.